Yok yok. Bayramda burada değildim. Yurt dışındaydım. Amerika'daydım. Böyle böyle. Şimdi ofise geldim. Bakayım o işleri halledeceğim. Tamam. Ne yapayım? Arabayı satmaya çalışıyorum ya. Bir tane müşteri var, ona bakıyorum.
Bu araba neymiş birader, konuştun mu abinle?
Gelin abi.
Hoş bulduk.
Abim telefonla konuşuyor bir tane konuşması geçti.
Bir dakika dur. Kim bu?
Abim, abimiz esnaf birkaç defa araba için
Merhaba abi.
Merhaba abicim.
uğramıştı.
Yusuf Miroğlu, buyur abi.
Ben de Mehmet Demir. Arabanı çok sevdim de.
Arkadaş arabayı sevdim. Araba normalde üç yüz bin euro. Ben son iki yüz altmış bin euroya bırakıyorum. Arabada her şey full. Her şey güzel.
iki yüz otuz bin gibi olur mu bu?
Yarın gelsin arkadaş, tamam mı? Fazla abone olma, yarın gelsin, tamam.
Tamam abi.
iki yüz yirmi, iki yüz otuz bin euro mu diyorsun?